Merhaba futbol severler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Real Madrid'in iki bin yirmi dört ila yirmi beş LaLiga sezonunda yaşadıklarını ve özellikle genç yıldızımız Arda Güler'le ilgili bomba bir gelişmeyi konuşacağız. Hazırsanız, başlıyoruz. Bu sezon La Liga'da şampiyonluk kupasını ezeli rakip Barcelona'ya kaptıran Real Madrid, adeta hayal kırıklığı yaşadı. Ancak Los Blancos, gözünü yeni sezona dikmiş durumda. Takım, ligin son deplasman maçında Sevilla'yı iki ila sıfırla geçti ve şimdi sezonu Santiago Bernabéu'da, yirmi dört Mayıs'ta Real Sociedad karşısında kapatmaya hazırlanıyor. Ama asıl bomba haber şu, Real Madrid'de Carlo Ancelotti dönemi sona eriyor. Evet, yanlış duymadınız. İtalyan hoca, Real Sociedad maçının ardından kulübe veda edecek. Peki, Ancelotti'den boşalan koltuğa kim oturacak? İşte burada devreye Xabi Alonso giriyor. Bayer Leverkusen'de harikalar yaratan ve sezon sonunda Alman ekibinden ayrılacağını açıklayan Alonso, Real Madrid'in yeni patronu olmaya hazırlanıyor. Tabii ki Türk futbolseverlerin gözü kulağı, Fenerbahçe'nin eski yıldızı Arda Güler'de. yirmi yaşındaki genç yetenek, bu sezon Ancelotti yönetiminde fazla forma şansı bulamadı ve hepimizin aklında aynı soru, Arda'nın Real Madrid'deki geleceği ne olacak? İşte burada İspanyol basını devreye giriyor ve Defensa Central'in ortaya attığı iddia, hepimizi heyecanlandırıyor. Habere göre, Xabi Alonso, Arda Güler için çok özel bir plan yapmış. Alonso, kulüp başkanı Florentino Perez'e, Arda'yı yeni bir Luka Modric yapacağım, demiş. Evet, aynen böyle. İspanyol hoca, Ancelotti'nin yapamadığını başarmaya kararlı, Arda'yı tam bir orta saha maestrosuna dönüştürmek. Alonso, Perez'le yaptığı görüşmelerde, Arda'da bambaşka bir oyuncu göreceğiz, diyerek iddiasını ortaya koymuş. Real Madrid camiası, Arda'nın inanılmaz potansiyeline sonuna kadar inanıyor. Dünyanın en iyileri arasında yer alabilecek bir yetenek olduğunu herkes biliyor. Ancak bu sezon Ancelotti, genç yıldızımıza yeterince süre vermedi ve diğer oyuncuları tercih etti. Ama artık sahne Arda'nın. Alonso'nun ona daha fazla şans tanıyarak potansiyelini patlatması bekleniyor. Sizce Arda Güler, Alonso yönetiminde Real Madrid'in yeni Modric'i olabilir mi? Yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.